Ne kadar acı bir olay değil mi? Önce bir şehri yok etmeye çalıştılar. üç milyon insanı şehirden çıkardılar. Yüz binlerce insanı öldürdüler. On binlerce küçük çocuğu katlettiler. Yüz binlerce kadının namusuna el attılar. Üç milyon insanı açlığa mahkum ettiler. Bir ırkı yok etmeye çalıştılar. Günlerce, yıllarca bombardımana maruz bıraktılar. Aç susuz bıraktılar. Dünyanın görmediği zulüm ve işkencelere maruz bıraktılar. Bu zulmü yapanlar, bu zulme destek verenler, bu zulmün başlangıcına sebep olanlar, aynı o insanlar bugün kalkıp ateşkes ilan edip barışı sağladık diye kendilerini kahraman ilan edip elli iki Müslüman ülkesi ve Müslümanların gözünü boyamaya çalıştılar. Peki yapılan bu kadar zulüm, yapılan bu kadar işkence, açlığa, sefilliğe bırakılan o kadar insan, şehit edilen o kadar insan, sakat kalan o kadar insanın hesabını kim soracak? Ya Rabbim, biz Müslümanlar olarak sana karşı ve Gazze halkına karşı başımız bu eğik, utancımızdan konuşamıyoruz bile. Sonra bugün kalkıp da hiçbir şey olmamış gibi, sanki bir zafer kazanılmış gibi videolar paylaşan, sanki o kadar insan öldürülmemiş, bir şehir yok edilmemiş, o kadar kadının namusuna el atılmamış, o kadar çocuk öldürülmemiş, o kadar insan açlığa mahkum bırakılmamış gibi her şeyi bir antlaşmaya unutuveriyoruz.
Ya Rabbim, bizim gücümüz yok. İçimizde belki fırtınalar kopuyor, sinirden, kahırdan, ama elimizde bir şey yok. Ya Rabbim, Filistin, Gazze, Arakan, Doğu Türkistan, Suriye ve neresi olursa olsun, Irak, dünyanın neresinde olursa olsun, zulüm gören bütün Müslümanlara ya da zulüm gören bütün insanlara Ya Rabbi, sen kendi dergâh alanda yardım eyle.